Mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese günaydınlar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 30 Kasım Çarşamba günü ayın son işlem gününde sizlerle birlikteyiz. Dün sizlere söylemiştim, aslında Bitcoin'in aylık kapanışları bizler için oldukça önemliydi ve aslında talep geldi. Hem Bitcoin tarafında hem de diğer altcoin tarafında birazcık ivme yakaladık ve Bitcoin 17.000 dolar seviyelerini gördü. Şu an her ne kadar 17.000 dolarda seyretmese de yine de pozitif seyrettiğini söyleyebilirim. Diğer taraftan da küresel piyasalardaki önemli gelişmeleri bence aktaralım sizlere ve sonrasında kripto para tarafındaki teknik görünümüne bakabiliriz. Öncelikle Büyük Dünya Endekslerinde BIST 100 endeksi. Zaten biz bu sene BIST 100'ü çok fazla konuşmaya başladık. Nedeni de aslında dönem dönem bazı yatırım ürünleri oldukça popülerleşmeye başlıyor. Mesela geçen sene herkes kripto paraları konuşuyordu. Herkesin bir hesabı vardı. İşte sokaktaki herhangi bir kişiye sorduğunuz zaman belki Bitcoin'in ne işe yaradığını, işte arzını vesaire hiçbir şeyini bilmeseler bile yatırımlarını gerçekleştiriyorlardı. 100 liralık, 200 liralık belki küçük yatırımcılardı. Ancak bu sene de BIST 100 endeksi, yani Borsa İstanbul oldukça popülerleşmeye başladı. Dün Erdemoğlu Holding'in başkanından bir açıklama geldi ve dedi ki yani biz herhangi pozitif bir açıklama yapmadık. Mesela bir proje yenilemedik veya başka bir şey yapmadık. Yani bizim hissemizin yükseleceği herhangi bir açıklamalarda bulunmadık. Normalde baktığınızda hisselerin, yani bir kağıdın değeri neden yükselir? O şirkette bir proje vardır veya başka bir gelişme vardır. Onun sonrasında piyasalar bunu fiyatlamaya başlar. Ama bu sene hiç olduğu gibi normal bir şekilde ilerlemedi piyasalar ve normalde değeri 60 lira olan bir kağıt 180 liraya kadar çıktı ve Erdemoğlu Holding'in başkanı da küçük yatırımcıların oldukça etkilenmesinden korktuklarını ve insanların dikkatli davranması gerektiğini vurguladı. Bence kesinlikle doğru bir vurguydu bu. Çünkü küçük yatırımcılar daha çok bundan zararı görüyorlar ki kripto paralarda da bu şekilde oldu. Evet, kriptolarda büyük yatırımcılar, büyük şirketler yine tutmaya devam ediyorlar. Yine farklı yatırımcılar da tutmaya devam ediyor. Ama küçük, küçük yatırımcı yine panikleyerek bu satışları gerçekleştirerek yine oldukça zarara girmiş oldular. BIST 100 dün baktığımızda 109 milyar TL'lik bir işlem hacmine sahipti günlük olarak. Bugüne baktığımızda ise 4965 puanla güne başladığını söyleyebiliriz. ABD tarafında da Dow Jones Endeksi 33.852 puanda, S&P 500 Endeksi 3.957 puanda, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise bir miktar geri çekilmeyle beraber 11.000'in altına düştü ve 10.983 puanda seyrediyor. Bunun haricinde zaten bugün ABD Fed Başkanı Jerome Powell saat 21.30'da konuşma gerçekleştirecek. Önümüzde ABD'ye ilişkin önemli veriler var ve bu verilerin detaylarına dair sinyaller arayacağız Fed'in konuşma, yani Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşmasında. Bunun yanı sıra bir de Çin, Asya tarafına bakalım isterseniz. Nikkei endeksi zaten dün de bir miktar geri çekilmiş durumdaydı. 27.968 puanda seyrediyor. Onun haricinde ise diğer Asya endeksleri bir miktar pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Geçen hafta biliyorsunuz ki Çin tekrardan Covid dönemiyle alakalı, hatta pandeminin ve Covid'in biraz daha artmasıyla ilişkin şehirleri kapatma kararı, karantinaya alma kararını aldı ve sonrasında petrol tarafında da bir miktar geri çekilmeler yaşadık. Dün alınan haberlerle beraber Covid döneminin, yani pandeminin biraz daha vakaların azaldığını söylediler Çin tarafındaki yetkililer diyebiliriz. Bunun yanı sıra bir de emtia tarafına göz atacak olursak zaten biliyorsunuz ki bugün Euro tarafından da aslında biz enflasyon kararını alacağız. Enflasyon kararında evet beklentiler düşük ancak yüksek gelmesi bekleniyor genel itibariyle, yani biraz daha genel bir çerçevede bakıldığı zaman. Onun yanı sıra zaten bu da doları etkiliyor. Euro'nun biraz daha güçlenmesi ve Euro tarafının biraz daha sıkı para politikasını izlemesi. Dolar endeksinde de zaten 106 bandında seyrettiğini görüyoruz. Evet, geçtiğimiz hafta 105 bandına kadar geri çekilmiştik ama Euro'nun güçlenmesinin devam etmesi halinde dolar endeksi ve dolar cinsinde de yine geri çekilme söz konusu olacaktır Euro tarafına karşın diyelim. Bu da ons altın tarafına biraz yaradı. Emtialara ve değerli metallere yaradı diyebiliriz. Zaten ons altın dolar paritesinde biliyorsunuz ki şu anda 1756 dolar seviyesinde. Geçtiğimiz haftalarda 1780'i zorladı ancak kıramadı. Bu bizim için güçlü bir direnç seviyesi oldu ve birazdan ons altın endeksi dijital para birimi olan Pax Gold'un da teknik görünümüne bakıyor. Biraz daha detaylandırıyor olacağız. Bunun haricinde ise gümüş paritesinde de 21.50 seviyeleri fiyatlanmakta. Orada da oldukça güzel seviyeleri görüyoruz. Çünkü bu sene itibariyle gümüşte biz kötü fiyatlamalara şahit olduk ve yaklaşık olarak 16-17 bandına kadar bir geri çekilen gümüş paritesi vardı ki geçtiğimiz sene biz neredeyse 29 dolar bandına kadar yükselmiştik. O sebepten dolayı gümüş yatırımcıları bence bir miktar kendilerini pozitif tutsunlar ve biraz daha sabretmeye odaklı olsunlar diyelim.
Peki ham petrol ve Brent petrol tarafına bakacak olursak, şimdi dedim ya Çin tarafındaki bu Covid vakalarının artması ve kapatma kararlarının gelmesiyle beraber bir endişe söz konusuydu ve oldukça geri çekilen bir enerji tarafı vardı bizler için. Ham petrol şu anda 78.99 seviyesinde, Brent petrol ise 85 dolarda fiyatlandığını söyleyebiliriz. OPEC Plus tarafından da bir haber geldi. 4 Aralık'ta ya kesintiyi biraz daha, yani üretimi biraz daha keseceklerine ilişkin haber paylaştılar ya da üretimi biraz daha sabit tutmalarıyla alakalı 4 Aralık'ta yapacakları toplantıda bunu kesinleştirme kararı aldılar diyelim. Bu da bizler için önemli olacaktır ki biliyorsunuz ki yakıt tarafı enflasyonu etkileyen en önemli faktörlerden birisi bizler için. Bunun haricinde ise döviz kurlarına göz atacak olursak şurada notlarıma da bakalım. Evet, döviz kurlarına baktığımızda zaten dolar TL paritesi 18.60-18.64 arasında dar bir bant aralığında fiyatlamasını sürdürüyor. Euro tarafı biraz daha güçlü. Euro 19.30 seviyelerinde. Bugün bizler için önemli. Bugün gelecek karar bizim beklenti üzeri, yani enflasyonun biraz daha arttığını görürsek eğer Euro tarafında 19.42 hatta 45 seviyeleri görülebilir. O sebepten dolayı işlemlerimize böylelikle dikkat etmemize fayda var diyelim. Euro dolar paritesi de bugün açıklanacak veriyle beraber değişkenlik gösterecektir. Şu anda oldukça volatil seyrediyor. Euro dolar paritesinde 1.04 bandını görebileceğiz belki bugün içerisinde diyelim. Bu arada notlarıma tekrardan bakıyorum. Bank of America bir açıklama yaptı ve biliyorsunuz ki Fed'in üst üste 4 kez 75 baz puanlık bir artış gerçekleştirdi ve bu artış piyasaları oldukça derinden etkiledi ve hala da etkilemeye devam ediyor. Ancak geçenlerde, yani Kasım ayı içerisinde aldığımız enflasyon verisi bizim için iyimserdi. Bunun devam etmesini temenni ediyoruz ki Bank of America da o şekilde bir temennide bulundu. Faiz artımlarının biraz daha yavaşlatılmaya gidilmesi gerektiğini savundu. Çünkü piyasaları oldukça kötü etkiliyor. Evet, 10 yıllık devlet tahvilleri biraz daha geri çekilecek, değer kaybedecek ama piyasalar için oldukça güzel bir haber gelişmesi olacak diyelim. Bunun haricinde bir haber gelişmemizi daha aktarmak istiyorum sizlere. ABD tarafında biliyorsunuz ki bu ay bizler için indirim ayıydı. Black Friday adında bir indirim günü vardı ki tüm dünya genelinde bu uygulandı diyebiliriz, İsimleri değişik olsa da. Ancak şöyle bir şey var, perakende satışlar %10.9 artış gösterdi. Bu da kötü bir şey çünkü enflasyon tetikleyen şeylerden birisi zaten sürekli alımların gerçekleşmesi. Bu da enflasyona önümüzdeki ay olmasa bile bir sonraki ay yansıyacaktır diyelim.
Yani ABD yine evet belki bu ay 50 baz puanlık bir artış gerçekleştirir. Tabii ki bu enflasyona bağlı olarak 50 baz puan gerçekleştirir diyorum ama sonraki aylarda bizim için belki biraz daha sıkıntılı geçebilir. Tekrardan piyasanın döngüsünü değiştirebilir, allak bullak edebilir diyelim. Peki bugünkü gelecek veride beklenti ne gözüyle baktığımızda saat 1'de alacağız abi, yani Euro tarafındaki enflasyon verisini, tüketici fiyat endeksini. Bir önceki 10.6 geldi. Şu anki beklentisi 10.4 olması yönünde, ancak piyasada genel itibariyle 10.7 konuşuluyor diyebilirim. Yani tam tersi konuşuluyor. O sebepten dolayı gelecek veri bizler için, piyasaların tümü için aslında oldukça önemli diyelim. Çünkü Euro'nun biraz daha güç kazanması, doların biraz daha güç kaybetmesi piyasaları pozitif fiyatlandıracaktır arkadaşlar. Peki kripto para tarafında ne yaşıyoruz? Biraz da oraya göz atalım. Kripto paralarda korku ve açgözlülük endeksi dünkü yükselişlerin ardından biraz daha iyimser olduğunu söyleyebilirim. Ve 24'te korku bölgesinde ki biliyorsunuz bu FTX krizinin başlamasından sonra 20'lere kadar çekilen korku ve açgözlülük endeksi vardı ve piyasadaki yatırımcıların risk iştahında oldukça büyük bir azalma gözlemlendi ve insanlar gerçekten kriptolardan biraz daha uzak durmaya çalıştı. Ancak şunu unutmayalım ki hiçbir şey sonuna kadar yükselmez, hiçbir şey de sonuna kadar düşmez ki Bitcoin kendine yine oldukça büyük bir kanıtladığını ben düşünüyorum. Bu piyasadaki çoğu kişi de düşünüyor. O sebepten dolayı evet biz Borsa İstanbul'a mesela yatırım yapıyoruz ama nereye kadar? Yani hiçbir şey sonuçta sonuna kadar yükselmiyor. Yani Erdemoğlu Holding'in başkanı da, Sasa'nın başkanı da bunu açıklamasını yaptı. Ve BIST 30'daki endekslerden, hisselerden biri biliyorsunuz ki. O sebepten dolayı lütfen yatırımlarınıza biraz daha dikkat edin. Evet yine hisseyi de barındırın sepetiniz, portföyünüz içerisinde. Ancak kripto paralar şu an alım fırsatları için oldukça güzel seviyelerde. Belki Bitcoin almazsınız veya farklı altcoin'leri alabilirsiniz. Çünkü Bitcoin'in fiyatı yine baktığınızda 20.000 dolar neredeyse. O sebepten dolayı farklı altcoin'lere de biraz daha yönelim yapıp çeşitlendirmekte oldukça büyük bir fayda var arkadaşlar. Bunun yanı sıra kripto para piyasa değeri bir miktar yükselmiş olsa da önemli olan bizim için burada Bitcoin ve Ethereum dominansıydı. Bitcoin dominansı %38'e yükseldi. Ethereum dominansı ise hakimiyeti, yani piyasada daha çok hangi kripto para birimine yatırım yapılıyor göstergesidir bu arkadaşlar. Ethereum'un ise 18.2'ye yükseldi. Bu oldukça güzel bir hareketlenme diyebiliriz. Çünkü baktığımızda biraz Mesela FTX krizinden sonra yine genel itibariyle Bitcoin ve Ethereum dominansı düştü. İnsanlar biraz daha altcoin'lere kaydı. Çünkü altcoin'lerde bazıları pozitif ayrışmayı gördü diyebiliriz. O sebepten dolayı bizim için pozitif bir haber gelişmesi, pozitif bir veri diyebiliriz. Bunun yanı sıra DyorEX kripto para borsasındaki market ekranında son fiyatlara göz atalım isterseniz. Bitcoin şu anda 16.894 bandında seyrediyor ki bu bizim için önemli bir direnç seviyesiydi. Bugün bu seviyelerin üzerinde kalması, hatta 17.000 doların üzerine çıkması oldukça kritik olacaktır. Ethereum tarafı ise 1274 dolar bandında, Chiliz 0.16'da seyrederken Polkadot ise 5.42 seviyesinde arkadaşlar. Son olarak Ripple'a da bakalım. Ripple'da yine SEC Ripple davasıyla alakalı sürekli bir hareketlilik yaşanıyor. Ha geldi sonuç, ha gelecek tarzında düşünceler var. O sebepten dolayı volatilite halen devam ediyor. Bu da Ripple'daki artışların devamını getiriyor diyebiliriz. Ripple'da son olarak 0.40 seviyesinde fiyatlanıyor. Şimdi bugünkü haberlere baktığımızda aslında dün de biliyorsunuz ki size BlockFi'nin iflas ettiğini söylemiştim. Ancak kriptolar bunu oldukça büyük bir negatiflik olarak algılamadılar. Biraz daha küresel piyasalardaki olaylara ve olgulara daha çok odaklanmayı tercih etti kripto para yatırımcısı diyebiliriz. Yani biraz daha tedirginlik olmadı bu sefer. Bugünkü haber gelişmelerimizden birisi ise senenin başında yaşadığımız Terra Luna olayından sonra Terraform Labs kurucusu ki biliyorsunuz ki gözaltı kararı çıkartılmıştı, hakkında arama kararı çıkartılmıştı. Onun için de tutuklama emri verildi diyebiliriz. Zaten Luna'da biliyorsunuz ki bazı günlerde biz fiyat hareketlerini ve volatiliteyi oldukça fazla görüyoruz. Ancak bunun neticesinde de Luna'ya aslında biraz yatırım yapılır mı tarzında bakılması daha önemli ve daha kritik olacaktır ki FTX'in sonunu görüyoruz. FTT'nin sonunu görüyoruz daha doğrusu. 1 dolarlara kadar geri çekildi. Yani biraz daha dikkatli olalım arkadaşlar. Son olarak bir de dilerseniz kripto paralarda teknik görünüme göz atalım isterseniz. Söylemiş olduğum gibi Bitcoin bugün itibariyle gece saatlerinde en fazla 17.162 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Bu bizim için güzel bir gelişmeydi. Bu yükselişin devamını bekleriz. Hatta ve hatta 16.800'ün üzerinde fiyatlanan bir Bitcoin bizim için oldukça önemli. Çünkü sağlıklı yükselişlerin devamı adına bu oldukça büyük bir gereklilik diyebilirim. Sonrasında geleceğimiz ve dikkat edeceğimiz direnç noktası 17.800 bandı olacaktır. Ve sonrasında majör bir direnç dediğimiz 18.250 dolar seviyelerinin üzerine atması önemli olacaktır. Belki ABD tarafından Cuma günü de biliyorsunuz ki tarım dışı istihdam verisini alacağız.
Onun pozitif gelmesiyle beraber bu seviyeleri görebiliriz. Ancak piyasadaki yatırımcıların düşüncesi, bakış açısı şu an için iyimser olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde geri dönüşlerde öncelikle 16.800'ün altına kırması, sonrasında bu dar bant, hatta şuradan göstereyim, dar bant aralığında fiyatlanması bizim için gerçekleşecek bir durum olabilir. Ancak kötü bir senaryoda 15.500-15.400 bandının kaybedilmesiyle beraber beklenilen bir dip senaryosu daha var. O da 14.000 bandına kadar geri dönüşler olması yönünde arkadaşlar. O sebepten dolayı şu an biraz iyimser piyasa, gelecek verilere odaklanmamız gerekiyor. Bir de dilerseniz Ethereum tarafına bakalım. Hatta şu grafiğimi büyüteyim, aynen öyle. Ethereum tarafı da güzel fiyatlandı. 4 saatlik bir mum içerisinde %4 artış gerçekleştirdi ve önemli bir direnç seviyesi olan 1200 psikolojik direncin üzerinde fiyatlanmasını sürdürüyor şu anda diyebilirim. Sonrasında ise bizim majör bir direncimiz, yani ana bir direncimiz daha var. O da 1350 dolar seviyesi olacaktır ve sonrasında ise 1400'lere kadar yolculuk başlayabilir. Ancak tam tersi bir geri çekilmede ise burada majör bir desteğimiz, yani önemli bir desteğimiz daha var. O da 1180 dolar seviyesi ve sonrasında en son görmüş olduğu dip seviyelerinden biri olan 1070 dolarlara kadar geri çekilmeler görebiliriz. Ancak şu anda 1000 dolarlara gelebilecek kadar negatif bir kripto para piyasası olmadığını söyleyebilirim. Peki Pax Gold tarafında neler yaşanıyor? Öncelikle zaten burada sizlere belirtmiştim. Yaklaşık olarak bir hatta 11 Kasım tarihinde 1787-1785 dolarlara kadar yükseldi. Ancak bu direnci kıramadı. Bu direnç bizim için oldukça önemli. Direnci kıramadı. Tekrar bir denedi. Yeni bir tepe oluşturamadı. Ardından yine yeni bir tepe oluşturamayarak zaten destek bölgesine geri çekildi. Evet, pik attı ancak bu piklerin sonucunda tekrardan destek bölgesine geri çekilmesiyle beraber şu anda önemli bir destek bölgesi, yani direnç bölgesi olan 1750 dolar seviyelerinde fiyatlamasını sürdürüyor. Sonrasında bizim için 1780'in kırılması oldukça mühim olacaktır arkadaşlar yükselişlerin devamı için, ki biliyorsunuz ki ons altın yükseldiği zaman genel itibariyle gümüş tarafında da güzel bir fiyatlama gerçekleşiyor. Evet, bazı durumlarda gümüş negatif, pozitif ayrışabiliyor ama istisnalar kaideyi bozmaz diyelim. Tam tersi geri dönüşlerde ise ons altın tarafında ABD'nin yapacağı, yani Jerome Powell'ın yapacağı negatif bir açıklama ve faiz artırımlarına sıkı bir şekilde devam edeceğiz açıklamalarıyla beraber tekrardan bu yatay kanal içerisinde fiyatlamasını sürdürecektir arkadaşlar diyelim.
Bir de Polkadot tarafına bakalım isterseniz. Polkadot'ta FTX olayından sonra 7.45 seviyelerinden dip bölgesi olan 5 dolarlara kadar geri çekildi. Diğer kripto para birimlerine kadar bakınca oldukça büyük bir geri çekilme değil aslında ama olsun. Yani bu bandı da kaybettiği zaman 5.68 direncini desteğini direncine çevirdiği zaman sonrasında zaten bir müddette yatay fiyatlamasını sürdürdü. Bizim için önemli olan tekrardan bu direnci kırması ve desteğe çevirmesi olacaktır. Sonrasında ise 6 dolar seviyelerinin üzerine atması oldukça mühim arkadaşlar. Ve sonrasında ise 5 dolarların kaybedilmemesi Polkadot tarafında önemli olacaktır. Son olarak bir de Matic tarafına bakalım isterseniz. Matic'te de aynı şekilde 1.30 bandı fiyatlanırken FTX olayı gerçekleşti. Ardından enflasyon kararı geldi ABD tarafından ve sonrasında 1.16'lara kadar yükseldi. Şimdi yükselişlerin devamı adına bizim için Matic tarafında öncelikle bu yeşil olarak gördüğünüz 0.97 hatta neredeyse 1 dolarların üzerine çıkması gerekiyor. Ancak bunun öncesinde kırması gereken bir direnç bölgesi var. 0.87'nin 88 bandının üzeri olacaktır. Sonrasında 1 dolarları kırmasıyla beraber biz 1.30 seviyelerine kadar bir yükselen Matic tarafı görebiliriz. Ancak şu anda bu yakın vadede çok fazla mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Tam tersi bir durumda ise 0.70'in kırılmasıyla beraber satışlar hızlanacaktır diyelim Matic tarafında. Şimdi güne dair önemli noktaları sizlere aktarmaya çalıştım biliyorsunuz ki bugün bizim için önemli. Neden önemli? AB tarafından yani Avrupa bölgesinden enflasyon kararını alacağız. Akşamında da 21.30'da da Fed Başkanı Jerome Powell konuşacak ve bu konuşma bizler için oldukça önemli. Bunu takip etmekte fayda var. Sonrasında ise Cuma günü alacağımız ABD tarım dışı istihdam ve işsizlik raporu bizler için tekrardan kritik olmaya devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için.